Ay acıktın mı ya? Geç kaldı bizimkiler. Trafiğe takıldılar herhalde.
Olsun olsun gelirler.
Bu evde böyle hep birlikte yaşamak zor olmuyor mu?
Yani alışkınım ama ben. Baba evinde de öyleydi. Abim, kardeşim, eşleri hep beraber yaşadık. Yani zorlukları var tabii. Ama İnşirah suresi ne der? Her zorlukla beraber bir kolaylık var.
Ne güzel.
Hem inşallah bebeğimiz olursa ben böyle kalabalık ailelerde büyümesini isterim.
Sen peki niye hiç çalışmadın? Yani yanlış anlama, şirketiniz var diye söylüyorum.
Yok canım estağfurullah, ne yanlış anlaması. Aslında çalıştım ben. Şirkette de çalıştım. Başka işlerde yaptım. Ama işte sıkıntılı süreçlerim oldu. Ondan sonra biraz ara verdim. Ama şimdi ufak ufak tekrar hat yapmaya başladım.
Aa, bayılırım ben hata.
Gerçekten.
Evet.
Göstereyim mi? Yukarıda bir iki tane var.
Çok isterim.
Hadi. Ayşe'cim biz odama çıkıyoruz.
Tabii Nursema Hanım.
Hadi be kardeşim ne yani kırmızı halı mı serelim abluşka ama ya.
Gelirler birazdan. Sen de çatladın Asil.
Şş, Monsieur, ne oldu acıktın mı?
Kan şekerim düştü.
Heh, gelmiş bizimkiler. Hoş geldiniz. Size bahsettiğim arkadaşım Demet.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Demetciğim tanıştırayım. Asil. Kayınvalidem Asude Hanım. Ve eşim Firaz. Çok beklettik mi sizi?
Yok ya. <laughs>
Ay ne kadar zahmet etmişsiniz ya. Benim için mi bu kadar hazırlık?
Evet, senin için tabii. Her zaman evimize arkadaşımız gelmiyor değil mi hayatım?
Nursema sizden çok bahsetti. Ne kadar şanslı sizin gibi bir eşi olduğu için.
Asıl şanslı olan Firaz. Nursema gibi bir eşi olduğu için. Allah onların arasına hiçbir yılanı, hiçbir yalanı sokmasın inşallah.
Amin anneciğim.
Aynı güzel ya. Siz böyle gelin kaynana ne iyi anlaşıyorsunuz. Allah nazarlardan saklasın inşallah.
Amin.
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 Hadi başla.
Ben bir lavaboya gideyim. Başlamadan ellerimi falan yıkayayım.
Aşkım.
Karım.
Beğendin mi?
Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Ya ben de hasret kalmışım böyle aile saadetine.
Ya.
Yani canım benim. Artık yolu öğrendin. Çık çık gel.
Gelirim.
Allah senin belanı versin Demet eve gelmiş. Manyak eve gelmiş.
Benim telefonum nerede acaba? Abla?
Yukarıdadır herhalde Asil.
Herkesin de işi var galiba. Biz devam edelim değil mi anneciğim?
Eve gelmiş, eve gelmiş, eve gelmiş. Yavrum sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun acaba? Monsieur, sen bu aşağıdaki kız kim biliyor musun? Oğlum bilmiyor olabilir miyim? Eline pankart alıp Demet burada demediğin kaldı. Bak, bak bu kız bak. Bak aramıza girdi, eve geldi. Bak bizi patlatacak bu kız. Sakin, sakin ol. Nefes al. Ben bu kızları iyi tanırım oğlum. Bak bu kız senin, bak bu kız sana yanık. Derdi ne? Bak beni dinle. Rahatsızlık vermek. Bak beni dinle. Eğer sen sakin olursan hiçbir şey olmaz. Sakin olmazsan biteriz. Sakin ol, tamam mı? Gitsin. Özgür. Allah aşkına gitsin. Beni dinle. Öyle sakin ol. İstersen burada kalsın. Sen tek bir şey yap. Oğlum Nursema duyacak. Sakin. Yaşa. Sen de gel. Geliyorum. Özgür gel. Yaşa. Gel. Özgür. Hiçbir şey yokmuş gibi. Sakin. Aferin. Aynen böyle. Yemin ediyorum. Tekin ailesiyle Ziyagil ailesi gelse size yetişemez.